Masaldan çıktık canım. Nereden?
Öyle mi canım? Onu sormuyorum. Burada ne işiniz var?
Hayır.
Ha, siz pamuğu arıyorsunuz. Şu küçük kedi. O kedi buradan geçmedi, gelmedi buraya hiç. O tarafı verelim mi mikrofonu? O kedi değil, o Pamuk Prenses diyor. Anlıyorum ama buradan geçmedi. Siz ne diyorsunuz ona? Evet, cüce çok heyecanlı. Peki biz ona kısaca Pamuk deriz.
Sana kısaca Pamuk diyor.
Anlıyorum ama arkadaşlar buradan geçmedi. Hayır arkadaşlar, kim bu? Hangi cüce bu? Evet, verir misin mikrofonu arkadaşına?
Biz onunla burada buluşacaktık.
Arkadaşlar, benim oyunum var. Şu seyirciyi görüyor musunuz? Onlar benim uzayda geçen oyunumu dinlemek için, izlemek için geldiler. Siz bak buraya gelmedi. Siz başka yoldan gidin. Anlaştık mı?
Arkadaşlar duydunuz. Pamuk Prenses buradan gelmiş. Hadi gidelim.
Bence de gidin. Hadi bir terslik var. Siz götürün mikrofonu orada. Ecem öğretmene verin, onlar yanlış anladılar beni. Size güle güle. Hadi gidin siz. Özür dilerim, bir terslik oldu. Hemen çözeceğim. Geliyorum ben. Sahneden çıkmamak için diretiyorlar. Evet. Devam edelim. Hemen hemen gelin gelin gelin. Hızlanın birazcık. Öğretmenim yanlışlık oldu. Bunları alır mısınız? Bir yanlışlık var, hemen düzeltelim. Cüceler, gider misiniz? Evet, Ecem öğretmen, Emel öğretmen herhalde bugün heyecanlandılar. Yanlış bir şey oldu. Ben hemen çözüp geliyorum. Bir saniye.